30 Ağustos Zafer Bayramı'nın 103. Yıl dönümü Hatay'da coşku ve gurur içinde kutlandı. Antakya ilçesi Atatürk Anıtı'nda düzenlenen törene Hatay Valisi Mustafa Masatlı, Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Öntürk, Hatay Milletvekilleri, 8. Komando Tugay Komutanı Garnizon Komutanı Tuğgeneral Ali Mete, Askeri Erkan Kurum Müdürleri, siyasi parti ve STK temsilcileri, liseli gençlerle pek çok sayıda vatandaş katıldı. Atatürk anıtına çelenk sunulmasıyla başlayan tören, saygı duruşunun ardından İstiklal Marşı'nın okunmasıyla devam etti. Hatay Valisi Mustafa Masatlı, törende yaptığı konuşmada Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün "Hattı müdafaa yoktur, sathı müdafaa vardır, o satıh bütün vatandır" sözüne atıfta bulunarak bu emirle yürütülen mücadele aziz milletimizin vatan sevgisiyle yüksek stratejik zekanız ve kahraman ordumuzun fedakarlığı birleşince nasıl büyük bir kudrete dönüştüğünün en somut göstergesidir ifadelerini kullandı.
Zatı halinizin hattı müdafaa yoktur. Sathı müdafaa vardır. O satıh bütün vatandır emriyle yürütülen bu mücadele aziz milletimizin vatan sevgisinin yüksek stratejik zekanız ve kahraman ordumuzun fedakarlığı ile birleştiğinde nasıl bir kudrete dönüştüğünün en somut halidir.
Antakya Atatürk Anıtı'nda düzenlenen törenin ardından Zafer Bayramı kapsamında Antakya Şehitliği ziyaret edildi.
Bir kez daha minnetle yad ediyoruz.
Merhabalar, nasılsınız amca? Ne var ne yok? İyisin inşallah.
Allah'ım bugün burada 30 Ağustos Zafer Bayramı münasebetiyle aziz şehitlerimizin huzurunda rahmetine, merhametine, mağfiretine, hidayetine, faziletine, inayetine sığınarak huzuruna geldik. El açtık, divanına durduk. Bizleri dergahından boş çevirme ya Rabbi. Hayırların fethi, şerlerin defi için, devletimizin, milletimizin, bayrağımızın, ezanımızın ilelebet payidar olması için, özellikle burada yatan aziz şehitlerimizin ruhu için, Allah rızası için El Fatiha.
Ayrıca Zafer Bayramı kutlamaları İskenderun Atatürk Anıt Alanı'nda düzenlenen törenle gerçekleştirilirken Hatay Büyükşehir Belediyesi Zabıta Dairesi Başkanlığı geçit törenine araç ve motorlarla katıldı.